Ha. Bu tarafa gelince it, arkadan kalk. İt, kalk. Bak. Çök, it, çök, kalk. Ortada çöküyorsun.
Tamam. Ortada çöktüm.
Çök, çök. Ben iteyim seni. Gelirken ortada çökeceksin. En sonunda iteceksin.
Tamam.
Yan oldu, dur. Dur. Şimdi geri çekeceğim ben. Dur. Çek. <laughs> Ay Yunus. Kalk.
Elim acımaya başladı.
Tamam, bir iki tane daha yap. Çök. Kalk. İdare eder.
Olmuyor da.
Başaracağım. Neyse oh. Tamam.